İsmi Azam'a ait nükteler azami bir surette geniş, hem gayet derin olduğundan, hususen ismi kayyuma ait meseleler ve bilhassa birinci şua madyonlara baktığı için daha ziyade derin gittiğinden, elbette her adam her meseleyi her cihette anlamaz. Fakat herkes her meseleden bir derece hisse alabilir. Herkes, her adam her meseleyi her cihette anlamaz. Fakat herkes her meseleden bir derece hisse alabilir. Bir şey bütün elde edilmezse bütün bütün elden kaçırılmaz kaidesiyle bu manevi bahçenin bütün meyvelerini koparamıyorum diye vazgeçmek kâr akıl değildir. İnsan ne kadar koparsa o kadar kârdır. İsmi Azam'a ait meselelerin ihata edilmeyecek derecede genişleri olduğu gibi, akıl görmeyecek derecede inceleri de vardır. Hususen ismi Hay ve Kayyum'a ve bilhassa hayatın iman erkanına karşı remizlerine ve bilhassa kaza ve kader rüknüne, hayatın işaretine ve ismi Kayyum'un birinci şuana herkesin fikri yetişmez, fakat hissesiz de kalmaz. Belki her halde imanını kuvvetlendirir. İşte esas burası için ben okuyordum. Saadet ebediyenin anahtarı olan imanın kuvvetleşmesi ehemmiyeti çok azimdir. İmanın bir zerre kadar kuvveti ziyade olması bir hazinedir. Hani bazıları hazine arıyorlar ya. İşte buyurun. İmanın bir zerre kadar kuvveti ziyade olması bir hazinedir. İmam-ı Rabbani Ahmed-i Faruk diyor ki, bir küçük mesele imaniyenin inkişafı benim nazarımda yüzler ezvak ve keramata müreccahtır. Ya onun için bak biz de inşallah böyle okudukça imanımız inkişaf edecek.